Akşam kesinlikle. Ha, dur bir saniye. Ne diyor orada? Bekleyin. Ne diyor?
Keşke Veysel alsaydı.
Aa, dur dur. Veysel olsa diyor. Neyse arkana bak. Sana sıstık. Bana gitti la.
Aa, benim elimde baltayla kazma var.
Şimdi, şimdi, şimdi sen beni tek et ha. Vallahi Allah, bu nereye gitti? Belli ha.
Elimde kazmayla balta vardı. Şimdi
Öyle öldüm.
Seni gidişiyle.
Her neyse. Akşam bu, bu videonun devamını çekiyoruz.
Aa,
Dördün katında bölüm lan bu.
İkinci.
Yo biz bir sekiz. Neyse hadi hadi.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hadi blok kırmaya başla. Blok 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 kır.
Bırak nasıl kırayım lan? Sen daha beni attın, elimde kazmayla balta vardı.
Ya atma lan. Bir kere biz öteki videoda bütün eşyalarını saklamıştık. Sandığa koymuştum oğlum eşyalarını.
E tamam, bendeydi kazmayla balta.
Tamam sen bu ağacı kır.
Bu mu?
Evet. Neyi kıracağım? Bunu da yapayım, zombi farmı yapacağım.
Yalancı ev yapacağız.
Zombi farmı oğlum ilki. Farm gerekiyor, biz demiri nereden bulacağız?
Doğru diyor.
Dur dur. Nehir.
Efendim.
Hadi gel gel ya, zombi farmı yapacaktık. Arkadaşlar bize videoyu beğenmeyi unutmayın. Ha, her neyse. Nehir kır onu. Ben de yaptım.
Hadi Veysel.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Neyse. Ben bayağı şey yaptım.
Ne?
Bak şimdi. Bununla yol, bak ben bununla yol yaptım, tamam mı? Zombi farmı gerekiyor. Neyse sen.
E tamam. E tamam, sonra ev gerek bize.
Ay yapacağım onu, yapacağım yapacağım.
Nasıl ya?
Hayır. Her şey bitti. Ne ya? Her
Kemik blok. Tamam, kazma yap da kemik bloklar kırayım.
Kemik. Ne, dur bir saniye ya. İşim var.
İşime başlayacağız şimdi.
Dur dur. Neyse ya. Sen kır o kemik.
Ben de blok kırıyorum.
Şöyle kırayım.
Niye dondurma aç, aç.
Allah.
Çakıl taşı buldum. Toprak buldum.
Neyse oğlum?
Bal buldum.
Gel gel oğlum.
Yine toprak. Yine bu, yine bu, yine bu, yine bu, yine bu.
Lan başladım yine buna.
Bırak lan. Ne? Bırakın rahat bırak beni. Allah.
Pır pır patapim elma bul.
Bır bır patapim. Ballerina.
Peki ya ben kaldım.
Ballerina ne oluyor?
Hey sen git, sen git o toprak, o, o fidanları ek. Sandıkta fidan var.
E bir dakika bir şey yapıyorum şu an.
Harafadan teyze. Hadi neyse vaktimizi harcama.
Ya bir dakika ya.
Güzel güzel. Al versiyonu. Onu ben ver.
Tamam.
Verme verme. Ne tamam artık bunu ihtiyacım. Onu at. Dur bir saniye.
Al bunları.
Verme neyse gerek yok artık. Artık gerek.
Al al al. Al al biraz da belki odun ihtiyacın olur.
Lan bunlar odun mu? Sen bana bir odun vermişsin. Gerekli yok.
Lan e odun yok ya benim. Ben, ben şöyle bir şey yapayım.
Gerekli. Dur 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 dur. Hadi let's go. Kır bunu. Bakın devamını gelmesi için like atın. Bu ne
Ama bu neyse şarkı söyleyeyim mi?
Neyse. Neyse sana bir şey söyleyeyim mi?
Yani
Ben yarın senden siz buraya mı karakterlerini tek gitmez olsun sahuru.
ama ben uyuyordum o sefer istemedim. Ben size şarkı söyleyeyim mi?
<laughs> Söyleme. Kulağım.
Sen şey yaparken ben söyleyeyim. Şimpanzi bana gibi. Sen sen söyleyemiyor ya. Ağlama.
Ağlamayın. Anne bu arada arkana bak. Kör arkana bak.
İyi. Ağaca bak ben ağaç kırdım.
Bunu da büyütelim. Ekrem.
Şimpanzi bana nini yapası.
Eşim kafasını tut diye şeytan.
Veysel gel burada sana şarkı söyleyeyim mi?
Lan ya söyleme basım korkudu.
E daha söylemedim ki başta.
Tamam bak. İnsanlara şimdi yapma.
Aa, Mahmut geldi. Mahmut.
İşte bak hatırlıyorsan bir de eskiden bizim Mahmut'ta burada oynadık Mahmut'u.
Hele hatırladım mı Mahmut da. Mahmut seni öldüydü. Özledim seni. Tamam Mahmut çekil önümden. Mahmut sen geldin diye bak. Arabası öldü.
O zaman Mahmut'u kaybetmiştik. Ah be.
He. Yetiştim. <laughs>
Evet.
Ama ne yapayım yani? Açlıktan ölecektik.
Ee,
O zamanlar video çekmedik. Çünkü videoyu bilmedik.
evet.
Arka lan yine geldi. Bu oyun bana dalga geçiyor. Çok yapma hadi.
Aa, dur ya.
Bir ondan.
Aa, Veysel. Veysel bizim Mahmut'u.
Ay yine Mahmut geldi.
Alamıyoruz.
Bak takma Mahmut'a. Dur bir saniye.
Görünüyor Mahmut.
Ver onu ben ver. Onu bana ver.
Ya ben almadım ki.
Mahmut bak elimde ne var?
Mahmut babacığım.
Sen seversin.
Dışarıya oynayalım.
Şş, Mahmut. İkinci Mahmut.
Üçüncü Mahmut, dördüncü Mahmut.
Mahmut. Bak bende ne var? Gelin bakalım. Bakın sana sana. O çiftler. Aferin neydi? Küçük Mahmut oldu. <laughs> Şimdi, neyse sen biraz şey kır la, toprak kır hadi hadi.
E, kırıyorum anlamıyor musun kızım ya?
Ben burayı bir koyayım.
Kızım mı?
Kızım değil.
Kız neyi? Seni çok pis yerim.
Şöyle blok yapalım. Tamam bismillah.
Çok düzeltim ha seni.
Botkudan, tripi tropi.
Çaparşabı. Ubadino, kurutino.
Onu söyleme.
Ay doğru ya söylemiyorum.
Ups sanırım.
Bırbır, patapim, bırbır, patapim. Oo, küçük Mahmut gelmiş. Veysel küçük Mahmut.
O, onu ben yaptım oğlum. Sen bilgisayar sen durursan ortada.
Veysel Mahmut'umuz düşmesi.
Düşmez düşmez. Onun beyni, onun, onun beyni biraz mal olduğu için senden biraz zeki ya. Yani hayvan.
Ben sana her şeyimle kırmak zorunda kalacağım.
Ya ben ne yapayım? Oyunu öğrenmeli mantık.
Şimdi şimdi.
Bu zombi şimdi biraz dokmasın tamam. Benim kafam çarpar. Şunu yap. Bak şimdi. Şunu koy, şunu koy. Burada rastgele zombiler. Dur saniye. Krokodil, patapim, cappuccino, cappuccino, ballerina, cappuccino. Tum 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 tum. Neyse oyun.
Bilgisayar aç değilse.
Hı?
Aç.
Niye?
Yemek yemiş.
Zaten hadi.
Hı?
Mesela
Ne diyorsun lan? Yakışıklı.
Nefsin oyundan çıktı.
Dedim ya.
Krokodilo. Şimdi ben burayı da kapatırsam birazdan yaratıklar doğar. Mahmut nerede lan? Niye sen onları attın? Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geleceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Ben de bekleyeyim burada, belki zombiler doğar. Mahmut.
İki dakika oyundan.
Hadi gel Neysi'yi arayalım. Bay bay.